Merhaba arkadaşlar. Şimdi köpeklerimizin yem kapları bu şekilde paslanmaz, e, pas tutmayan, temizlenmesi ve dezenfektesi mümkün olan şeylerden olmalı. Yani plastik yemek kabı, plastik su kovası kullanmamamız gerekiyor. Doğrusu bu tarz şeylerdir. Bu bir çiğ köfte tepsisi. Diyeceksiniz ki dünyanın parası değil arkadaşlar. Şunu on sene kullanabiliyorsunuz. on sene, yani bir köpeğe bir defa tas aldınız mı ömür boyu bu tası kullanabiliyor köpek. Şimdi Virkon S'le gördüğünüz gibi yıkıyorum. Güzelce ve elimde lastik eldivenimle iyice tüm yüzeyleri temizliyorum. Gördüğünüz gibi. Devamında dışını. Bu birinci hareket. İkincisi su kovamız. Her yerini güzelce ilacı basın. Sonra güzelce sıvazlayın her yerini. Bakın köpürür zaten. Mikrobu kırar. Şimdi yaptık mı bunları? Bu şekilde tabii ki köpeğimize bununla bir şey veremeyiz. Ne yapacağız? Önce suyla suyla durulayacağız. Önce içini, sonra dışını. Devamında bir saniye. Bildiğimiz tipik bulaşık deterjanıyla içine sıkıyorsunuz. Ben genelde tel kullanırım. Buna siz Scotch Brite, herhangi bir sünger de kullanabilirsiniz.
Şu anda video çektiğimiz için e, direkt peşine yapıyorum. Aslında Virkones'i uyguladıktan sonra e, on dakika beklemenizi tavsiye ederim. Bir ilaç iyice etrafa nüfuz etsin, bundaki her yere nüfuz etsin diye sonra yapmanızı tavsiye ederim. Şu anda video çektiğimiz için zaman kaybı oluşmamasın diye gördüğünüz gibi yem tasını güzelce yıkadık. Önce dezenfektemizi yaptık. Bunu da düzenli yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi bu dezenfekteyi özellikle e, söylüyorum arkadaşlar. Mama vermeyen arkadaşlar için. Mama veren arkadaşlarım şunu günlük bir kere şöyle sabunlu suyla vursa kafidir. Ama işte et pişirip sulu yağlı şeyleri verdiğiniz zaman daha fazla bakteri üretir ve birçok hastalığa sebep olur. Tabii bizim burada yıkama tabancamız var. Tazikli suyla yapıyoruz aslında. Çok daha rahat oluyor. Şu anda videoda aynı zamanda da konuştuğumuz için ve durulamaya bırakıyorum. Aynı şekilde kovamızı iyice her yeri sildiğinize emin olun. Köpeklerin bakımı nasıl olmalıdır konusundaki ilk adımlarımız bunlar arkadaşlar. Yani önce köpeğin yem kabıyla başlayacağız. İyice durulandığına emin olmanız lazım.
Ve onu da durulamaya bırakıyorum. Şimdi bir sonraki videoda da köpeğin bulunduğu mekanın videosunu çekeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Tabii.